Birazdan bu tarz soruları saniyeler içerisinde çözmeyi öğreneceksin. Yani sadece çözüm yönteminden bahsetmekle kalmayacağım. Göstermiş olduğum bu çözüm yöntemini ispatlayacağım. Arkadaşlar, çözüm yöntemine geçmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Ben bu tarz videoları Merdiven Altı Matematik Oynatma Listemi adı altında çekiyorum. Bu videoların asıl amacı müfredatımızda olmayan, okullarda pek gösterilmeyen, çok fazla görmediğiniz o çözüm yöntemlerini sizler için derlediğim, çözdüğüm, bütün o videoları bir arada değerlendirdiğim bir topluluk, bir liste. Yani bu tarz daha fazla video istiyorsanız oynatma listeme bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi soruda verilenler var. İşte AB'nin çap olduğunu vermiş, O merkez, şunun bir dikdörtgen, şurasının bir yamuk olduğundan bahsetmiş. Soru şu. OM dediğimiz kenar yarı çapa giderse, yani yarı çap kadar olursa K'nın L'ye oranı ne olur? K ne? EFDC'nin yani yamuğun alanı. Yamuğun alanını aslında dikdörtgenin alanına oranlamamızı istiyor. Ama ne zaman? Şu OM'nin bir yarıçap olduğunda. Arkadaşlar dikkat. Siz OM'yi yarıçap kadar yapmaya çalışırsanız şu şekli olduğu gibi K noktasına sonsuz yaklaştırmanız da mümkün olacaktır. Peki ben bu tarz şekli sonsuz, yani şu çemberin şu K noktasına sonsuz yaklaştırdığımı düşündüğümde oraya bir mikroskopla şöyle zoom yapın, zoom yapın, zoom yapın arkadaşlar. Tam olarak bu K noktasının parabolik davrandığını göreceksiniz. Ne demek istediğimi merak etmeyin. En ince detaylarıyla öğreneceksiniz. Peki hocam biz buraya sonsuz yaklaştığımızda bu çember olan bu şeklin parabolik davranması bize ne gibi bir avantaj sağlayacak? Bakın şunu fark edeceksiniz. Eğer ki ben şuraya A, şuraya A dersem buraya gönül rahatlığıyla kök A, buraya da gönül rahatlığıyla kök 2A diyebilirim arkadaşlar. Dikkat edin. Kök A'nın karesi A. A'ya geldim. A'ya böldüm 1. Kök 2A'nın karesi 2A. 2A'ya geldim. 2A'ya böldüm. Yani arkadaşlar yatayda alınan yolun karesi dikeydeki yola bölündüğünde daima sabit bir sayı elde edersiniz. Yani pi gibi sabit bir sayı elde edersiniz arkadaşlar. Ama ne zaman? Parabolik şekillerde olduğu zaman. Ama bu bir çember. Çember olduğu için bunu söyleyemeyiz. Lakin ben OM'yi K'ya kadar yaklaştırdığımdan, yani bu şekli sonsuz büyüklükte sonsuz K'ya yaklaştırdığım için artık buradaki bir mikroskopla gözlemlediğimde burası artık parabolik davrandığını göreceksiniz. Tamam mı? Parabolik davrandığı için bunu bir parabolmüş gibi düşünüp soruyu saniyeler içerisinde çözebilirim.
Hatta ve hatta ne a'sı? Bakın 1'de 1'de. Neyin karesi 1 1. Neyin karesi 2 kök 2. Bak geldim buraya kök 2'yi verdim. Soru benim için bitti. Bana yamuğun alanının dikdörtgenin alanının oranını soruyor. Hem yamuk için hem dikdörtgen için yükseklikler zaten aynı değil mi? Ben şu kısım için işlem yaparsam zaten yine halletmiş olurum. O zaman arkadaşlar şuradaki yamuğun alanı için alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklikler zaten birbirinin aynısı olduğu için sadece ve sadece alt taban artı üst taban bölü 2'lere oranlayacağım. Bu zaten yamuğun alanı olmuş olacak. Bölü dikdörtgenin alanı da bakın 1 artı 1 2 2 bölü 1 yine 1. Yani sorumuzu saniyeler içerisinde kök 2 artı 1 bölü 2'den bulmuş olacağız. Peki biz nasıl bu konuya varabildik? Yani nasıl bir çemberi parabolikmiş gibi düşünebildik? Gelin size iki farklı kanıt göstereyim. Arkadaşlar misal veriyorum, ne olsun? Rastgele şuradan bir çember çizelim. Burada şöyle, hatta koordinat düzlemi üzerine yerleştirelim mi? Daha iyi anlayacaksınız ben eminim. Şöyle bir y eksenimiz olsun. Şöyle bir x eksenimiz olsun. Şimdi gelelim şöyle bir çember. Hatta ve hatta arkadaşlar merkezi ben biraz değiştirmek istiyorum. Şöyle geleyim. Arkadaşlar şöyle geleyim. Gelemedik bir türlü. Şöyle geleyim. Arkadaşlar merkezinde şöyle sıfıra yarı çap kadar şöyle bir çember çizmek istiyorum. Hatta bu çemberin denklemini oluşturmam gerekirse çemberin analitiğinden x'in karesi artı y eksi r'nin karesi aslında yarıçapın karesini vermez mi bize? Gerçekten de bakın sıfıra r merkez koordinatları yarıçapı da r olan bir çemberi ifade eder. Yani şu ekranda görmüş olduğunuz çemberi denklemize ettim. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi buradan ne yapalım biliyor musunuz? Gelin şu y eksi r olan şu ifadeyi bir açalım. Bakalım ne elde edeceğiz. Birazdan mükemmel bir yorum yapacağız. Yapacağımız yorumda arkadaşlar size başka soru tiplerinde de yine bence işinize yarayabileceğini düşünüyorum. Bakın birincinin karesi. Eksi 2 yr artı r'nin karesi. Buradan da r kare geldi. Bunlar zaten birbirlerini götürdü. Peki ben buradan ne elde edeceğim? X kare eşittir 2yr artı y kareyi de öbür tarafa gönderdim. Eksi y kare olmuş olacak arkadaşlar. Peki bu ne? Bakın şimdi. Burada olay şu. Ben ne yapmak istiyordum bu demin bu çemberde? Tam uç noktaya yaklaşmak istiyordum. Yani siz buraya gelseniz, uç noktaya yaklaşsanız bu noktanın ordinatı yani y'si ne? 0. Lakin bakın ben tam olarak 0 vermek istemiyorum. Yani 0'a çok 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 yaklaşmak istiyorum. Hatta 0'ın sağından yaklaşalım. Reel sayı doğrusunda 0'ın sağında ne var? 0.1 var. Yani daha da yaklaşırsam ben 0'a 0,001, daha da yaklaşırsam 0,0000001, yani 0'a ne kadar çok yaklaşırsam o kadar daha net bir ifade elde ederim. O zaman ben gelsem tam olarak şuradaki değerini, x'in değerini ölçmek için Buranın nasıl davrandığını bulabilmek için y'yi gelsem 0 0 0 0 0 0 0 1 olarak alsam, gelsem bunun karesini alsam arkadaşlar, bu kadar küçük olan bir sayıyı kendisiyle çarptığımda çok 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 daha küçük olmayacak mı? Yani o kadar küçük olacak ki bunun yanında hiçbir şey kalmayacak. Yani bunu minimize edecek. Tam anlamıyla yok edecek. Yani x kare neye dönüşecek arkadaşlar? 2yr. Bakın işte burası bizim için muhteşem derecede önemli. 2r dediğimiz zaten çemberin çapı. Yani bir sabit sayı. Ve burada ne var? Y var. Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum. Siz eğer sıfıra çok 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 yakın bir y koordinatı girerseniz burası bir parabol gibi davranmaya başlar. Peki hocam parabol gibi davranınca ne oluyor? İşte demin o bahsettiğimiz yatayda alınan yolun karesinin dikeyde alınan yola bölümü daima sabit oluyor arkadaşlar. Ve ben size bunu da ispatlayacağım ama öncelikli olarak neden parabolik olarak davrandığını bir kanıttan daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani şöyle bir silelim. Bu sefer de biraz geometriksel bir kanıt yapalım arkadaşlar. Mesela şöyle bir çember çizin. Rastgele bir çap oluşturalım. Mesela şurası. Şurası bir çap olsun. Bu çapı da rastgele bir kiriş çizelim. Ama bu kiriş bu çapa dik olsun arkadaşlar. Neden dik oluyor? Çünkü bakın bunlar birbirine paralel. Gördüğünüz gibi çapa hep paralel doğrular çizilmiş. Yani bir nevi burayı modellemeye çalışıyorum. Genel olarak zaten çoğu soru hep bu şekilde oluyor arkadaşlar. Her dik olmadığı zaman da yine birazdan yapacağım ispatlarla yani güzel bir şekilde kavrayacaksınız, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar ben buraya gelsem x desem. Buraya gelsem x desem. Buraya da ne diyeyim? Hadi h dedim. Yarı çapı da r olsun. O zaman burası ne olacaktır? 2r eksi h. Peki çemberde iç kuvvetten x çarpı x eşit değil midir h çarpı 2r eksi h'ye? Hocam bu müfredatta olmuyordu. Yani yok böyle bir şey müfredatta. Bak hemen şunu yapıyorsun. Buraya geldim. Bunu çizdim. Buraya geldim. Bunu çizdim. Burası alfa. Nereye görüyor? 2 alfa. 2 alfayı görüyorsa burası da alfa. Bak dikkat et. Burası beta. Nereye görüyor? 2 beta. O zaman burası da beta. Şu üçgenler benzer. Aslında ben şu üçgenlerin benzerlik oranını kullanıyorum burada. Başka hiçbir şey yap. Benzerlik yok mu müfredatta? Var. Şimdi arkadaşlar şunları bir silelim. Kafamızı karıştırmasın. Şimdi dikkat. Buradan neyi amaçlıyorum ben? X kare eşittir 2hr eksi h kare. Şimdi bak dikkat. Ben eğer ki bu kirişi burada değil de buradan almış olsaydım o zaman h mesafem neresi olacaktı? Burası olacaktı.
Peki ben burası değil de kirişimi burasını alsaydım h mesafem burası olacaktı. Biraz daha şu uç noktaya, tepe noktaya yaklaşmış olsaydım h mesafem burası olacak. Biraz daha yaklaşsaydım şurası olacak. Yani aslında ne kadar yaklaştığım aslında h'a vermiş olduğum değerle alakalı değil mi? Yani h nereye gidiyor? H sıfıra gidiyor. Ve sıfıra sıfırdan büyük değerlerle, yani 0.1, 0.2, yani örnek veriyorum. Şurası 3 santim olsun. Burası 2 santim. Burası 1 santim. Burası 0.5 santim. 0.1 santim. 0.001 santim. Öyle bir yaklaşacağım ki h 0.0000001 olacak. O kadar küçük olacak ki siz karesini aldığınızda bunun yanında esamesi bile okunmayacak. Yani her türlü burayı her türlü görmezden gelebileceksiniz. Bakın ne oldu? Tam tepeye yaklaştığınızda yine bu çember parabolikmiş gibi davranmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Peki hocam, tamam, parabolik gibi davrandığını kanıtladınız. Okey. Ama yatayda alınan yolun karesini dikeye böldüğünüzde neden hep sabit sayı çıkıyor? Hemen bunu da göstermek istiyorum size. Misal veriyorum. Rastgele yine bir koordinat düzlemi çizelim. Onun üzerinden anlatayım. Aslında arkadaşlar ben bunun ispatını size bir videoda daha yapmıştım. Bir zamanlar benim kanalım çalındığında sizlerden vazgeçmemek adına yeni bir kanal açmıştım. O kanalda da arkadaşlar Arşimed'in binlerce yıl önce bulmuş olduğu formülü ispat etmiştim. Ve parabolik, iki parabolik eğri arasında kalan, parabole doğru arasında kalan alanları inanılmaz derecede kısa sürede alanları bulabileceğinizi göstermiştim. O videoda o ispatı yaparken bir tane aşama göstermiştim size. O aşamayı birazdan size birazcık daha detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın hocam o videonuza nereden erişebiliriz diyecek olursanız da YouTube'a Tugay Hoca Yedek veya benim şu anki zaten oynatma listemde yine merdiven altı oynatma listemde ben onu da ilave etmiştim. Yani eski kanalımdaki o videoyu da yine o şekilde görebilirsiniz. Merak eden arkadaşlar için söyledim. Ben yine devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın. Öncelikli olarak ben neyi göstermek istiyorum? Önce onu söyleyeyim size. Rastgele bir parabol olsun. Bakın rastgele bir parabol. Çok güzel bir parabol oldu. Rastgele bir parabol. Herhangi bir şekilde bir noktadan teğet olsun. Mesela şuradan bir teğet doğru çizelim. Ben bu doğruya gelsem, paralel bir doğru çizsem, rastgele herhangi bir doğru hiç fark etmez. Bak şunu mesela birazcık daha şu yeni sistem şeysine <laughs> bir alışamadım. Şuraya geldim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bakın paralel bir doğru çizdim. Paralel olunca şunu yapabiliyorsunuz. Bakın şu teğet noktasını görüyorsunuz ya. Teğet noktasından simetri eksenine paralel bir doğru çizdiğinizde zaten daima ikiye bölüyor. Onu geçtim. Onu da zaten göstereceğim birazdan. Şu yatayda alınan yolun karesini Şu dikeyde dikeyde alınan yola böldüğünüzde daima sabit bir sayı elde edeceksiniz. Yani sizler isterseniz doğruyu buradan değil de buradan seçin, isterseniz buradan seçin, isterseniz buradan seçin. Buna paralel olması şartıyla bu oran hiçbir zaman değişmiyor. Hiçbir zaman değişmiyor. Peki ben size şimdi bunun kanıtını yapacağım, tamam mı? Geçtim. Arkadaşlar bir tane parabol oluşturalım. Mesela şöyle rastgele şöyle bir parabol oluşturalım. Arkadaşlar. Şimdi hatta ve hatta şöyle bir tık güzel olabilir. Tamam. Ne yapalım? Rastgele herhangi bir noktadan bir teğet doğru. Yani daha iyi hesaplamalarda daha kolay bizi işlemsel o cebirsel kalabalıktan uzaklaştırması adına pratiklik amacıyla tam olarak şu orijinden teğet olan bir doğru oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Mesela bu doğruya y eşittir mx doğrusu diyeyim. Bu parabolde bir kökü 0 olsun. Bir kökü de hadi bu bir kökü de m olsun. Yani isterseniz a deyin, b deyin, bütün harfleri farklı kullanın. Her zaman bu oranın sabit çıktığını zaten göreceksiniz. Arkadaşlar ben dediğim gibi sizlere işlem kalabalığından uzaklaştırmak amacıyla mantığınız otursun diye böyle bir işlemde bulunmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi ise bu doğruya paralel rastgele bir doğru çizelim. Mesela şu olsun. Şöyle. Hemen geldim. Şöyle yaptım. Arkadaşlar bu doğruda mesela k birim kadar aşağıda olsun. O zaman burası ne olacak? Y eşittir mx eksi k. Yani ben ne yaptım? Bu doğruyu k birim aşağıya öteledim. Aynı doğru arkadaşlar. Birbirine paralel. Şimdi neyi bulmaya çalışalım biliyor musunuz? Bakın şunu bulmaya çalışalım mı? Tam olarak şu kesim noktaları hemen dikkatimizi çekiyor. O zaman ne yapalım? Parabolün denklemini de yazalım. X çarpı x eksi m. Dikkat edin. Kolları aşağıya doğru. Hadi baş katsayısı da eksi 1 olsun. Direkt parabolümü yazdım. Eksi x kare artı xm. Tamam mı? Eşit olmalı. Neye? Mx eksi k'ya. Amacım bu parabol ile bu doğrunun şu kesim noktalarıyla alakalı bir çıkarımda bulunmak. Bunlar zaten birbirlerini götürdü. X buradan ya kök k ya da eksi kök k olacak. Yani şurası kök k ya da şurası eksi kök k olacak. Şimdi dikkat. Şimdi dikkat. Buradan tam olarak şöyle bir doğru, dik bir doğru çizsem. Maviyle göstereyim onu da. Şöyle. Arkadaşlar şu arkadaşla şu arkadaş eşit olduğu için bu arkadaştan da bu arkadaş eşit olmaz mı? Bu tek çizgi ise bu da tek çizgi. Şimdi dikkat. Bu zaten y ekseninin kendisi. Burasıyla da burasının birbirine paralel olduğu için bakın burada bir orta taban, bir benzerlik. O zaman şu arkadaş da şu arkadaşa eşit olmalıdır. Yani parabolün herhangi bir noktasından teğet çizmiş olduğunuz doğruya paralel bir doğru çizdiğinizde teğet noktadan simetri eksenine paralel olarak çizmiş olduğunuz doğru daima tabanı mı, kirişimi ne derseniz onu iki parçaya böler. Daima. Peki başka?
Şimdi neyi bulalım? Bunun karesinin buna oranladığımızda daima sabit bir sayı çıkabileceğini gösterelim. Şimdi arkadaşlar x yerine kök k yazdığınızda, şu doğruda ne olacak? M kök k eksi k. Şimdi negatif bir değer olduğu için bana mutlak değerce kısmı lazım ya. Birazdan Pisagor'u falan yapacağım. Direkt eksiyle çarpıyorum. Yani k eksi m kök k şuradaki kısım. Tamam mıyız? Buranın tamamı zaten k değil mi? K birim kadar aşağıya ötelemiştik. O zaman tam olarak şuradan şurası, onu da hatta arkadaşlar kafa karıştırmaya meal vermemek adına K'yı şuraya alalım. Şurası M kök K olmaz mı? M kök K ile K eksi M kök K'yı topladığımızda K'yı elde edeceğiz. Yani işlem başarılı. Şimdi dikkat. Ben eğer şurayı da bulabilirsem buradan bir Pisagor yaparım. Bu kenar hakkında bir yorum. Zaten ben burayı bilmiyorum. Bakın kök K. Hemen geldim buraya da kök K yazdım. Kök K, kök K. Şimdi buraya da X diyeyim mesela. X vermiş miyim? X vermemişim. C diyeyim hadi. Buradan bir Pisagor oluşturalım. C kare eşittir M kök K'nın karesi artı kök K'nın karesi. O da K yapar. Peki buradan ne elde edeceğiz? Buradan M kare çarpı K artı K. Ben buradan gelsem K parantezine alsam M kare artı 1 elde edeceğim. Burada ne var? C kare var. Şimdi dikkat. Bakın burada muhteşem bir olay var. Ben buradan gelsem her tarafı K'ya bölsem. Bakın şimdi. Bak şimdi bak. Bu gitti. Bu gitti. Buradan C karenin K'ya bölümü, yani şu kenarın karesinin buna bölümü ne oldu biliyor musunuz? M kare artı 1 oldu. Peki bu M ne? Bu doğrunun eğimi veya bu parabolün kesmiş olduğu kök. Yani bu ne demek? Siz doğruyu buradan değil de buradan almış olsaydınız da yine aynı sayıyı elde edecektiniz. Yani sabit değişmiyor. Siz geldiniz. Doğruyu buradan seçtiniz. Tamam, sıkıntı yok. Geldim. Bunun karesini aldım. Bunu oranladım. Aynı oran çıkacak. Bunu ispat etmiş olduk arkadaşlar. Bakın bu bize inanılmaz bir şekilde sorularda kolaylık sağlayacak. Peki arkadaşlar. Ne dedim ben size? Normalde çemberde bunu yapamazsınız. Ama siz şekli sonsuz derecede tepeye yaklaştırdığınız için tepesi de parabolik gibi davrandığından dolayı gönül rahatlığıyla şunun karesinin buna oranı, bunun karesinin buna oranı yapabilirsiniz. Sizden zaten yamuğun alanının dikdörtgenin alanına oranını sorduğu için yarısını attınız. Aynı oran şuradaki yamuğun zaten şuradaki dikdörtgene oranına eşit olacaktır. Zaten bunların yükseklikleri de aynı olduğu için bunları da attım.
Yamuğun alt taban artı üst taban bölü 2'sini dikdörtgenin alt taban artı üst taban bölü 2'sine, çünkü dikdörtgen de bir yamuktur, oranladım ve alanını buldum arkadaşlar. Orayı tekrar edeceğim. Yani misal veriyorum. Uzun harflerle, uzun sayılarla uğraşmamak için 1 ver. Zaten oran soruyor sana. Geldim buraya da 1 ver. Bak neyin karesi 1? 1'in. Neyin karesi 2? Kök 2'nin. Bitti ki soru. Çünkü yamuğun alanı zaten kök 2 artı 1 bölü 2 değil mi? Dikdörtgenin alanı da 1 artı 1 bölü 2 yani 1. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kök 2 artı 1 bölü 2 ile saniyeler içerisinde bu soruyu çözdük. Ve bu tarz çok fazla soru var arkadaşlar. Çünkü hani limitin özellikle geometriksel sorularında yani çember çok fazla var. Ve siz herhangi bir şekli, noktayı, doğruyu, bir şeyi bir tepe noktasına sonsuz çoklukla yaklaştırırsanız her türlü bir yorum yapabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım sizler için faydalı olmuşumdur. Başka bir videoyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.